Mercedes-Benz Autorite programını sunar.
Autorite'de herkese merhaba.
Merhaba.
Öncelikle programımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. Gerçekten mesajlarınız bizi çok mutlu etti.
Evet, tekrar teşekkür ederiz. Bu hafta
Bayanlar ve baylar, nihayet altın parçası Triumph Spitfire karşınızda.
Vergi borcunuzu ödemediğiniz takdirde.
Ve işte start verildi. Yoldayız.
Üstü açık kabrio bir araçla geçtik.
Motosiklet eğer neyi sembolize ediyor derseniz.
Arabanın her yerinde hasar var.
Böyle arabanın TÜV alması imkansız. İmkansız.
O aracı oradan çektirerek anca eve götürürsün.
Şimdi Triumph aracımızın son tamir aşamasını ve devamında gerçekleştirdiği ralli yolculuğunu ekranlara getireceğiz. Triumph'umuzun baskı balatası ve bazı parçalarını sipariş yapmıştık. O geldi. O bilye değil mi?
O bilyesi. Baskı balatanın bilyesi.
Ha.
Evet.
Güzel olmuş.
Güzel.
Havalar da ısınmaya başladı zaten.
Havalar da ısınmaya başladı. Yazdan önce
Diyorsun ben bir tur atarım diyorsun.
atacağız bunu.
<laughs>
Üstünü açık.
Ve 5 aylık bir uğraştan sonra bütün harcadığımız enerjinin karşılığını görmeye başlıyoruz. Gecemizin ve gündüzümüzün birbirine karıştığı günler artık geride kalıyor ve Triumph Spitfire gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Artık kaportanın yapılması ve boyama zamanı geliyor ama yine de çevremizdeki arkadaşların bu araç nasıl Türkiye'ye kadar gidecek soruları bitmiyor. Yüzlerindeki niye böyle bir işe girdiniz ifadesini okumakta zorlanmıyoruz. Kaporta ve parçalar temizlenerek daha sonra diğer parçalarla birlikte boyanmaya başlıyor. Sonuç mu? Muhteşem! Bayanlar ve baylar, nihayet altın parçası Triumph Spitfire karşınızda. Araç artık herkesin ilgi odağı oluyor. Ve tabii ki klasik kategorisinde plakalarımızı alıyoruz.
Şu anda diyelim ki bir araba açtırmak istesek ne ve hangi evrakları getirmemiz lazım?
Evet, Fahrzeugbrief, Fahrzeugschein, TÜV-Bericht, Personalausweis, EVB-Nummer, IBAN-Nummer, Vollmacht ve SEPA'yı da şurada ausfüllen ettiğimiz zaman sorunsuz arabanızı açabiliriz.
Yani kimlik, ondan sonra banka kartı, hesap numarası burada vekalet vermek için.
Kimlik, hesap numaranız, evet, ruhsat,
Ondan sonra ruhsat, sigorta kağıdı ve TÜV muayene kağıdı.
sigorta numaranız, evet. Evet.
Bunlar olması gerekiyor.
Evet.
Okey. Peki araba açtırırken kişinin vergi borcu olduğu zaman ne oluyor?
Sorun çıkıyor çünkü vergi borcunuzu ödemediğiniz takdirde arabanızı açamazsınız. Ödedikten sonra işlemlere geçebiliriz.
Diğer bir konu, diyelim ki arabanın sigortasının ücretini ödemedin. Ondan sonra senin de haberin yok. Ve trafikten bir kağıt geliyor. İşte arabanızı abmelden yapacak ya da çekilecek ya da o nasıl bir işlem oluyor?
Evet, sigortayı ödemediğiniz durumda Ordnungsamt gelip sizin arabanızı durdurabilir. Durdurduktan sonra işlemler farklı bir şekilde devam sürülmesi lazım. İlk başta arabanızı kapatmak zorunda kalıyoruz. Sonradan yenikten açabiliriz.
Taceddin plakaları takıyor. Artık asfalt yollara merhaba deme zamanı geldi. Şimdi sıra TÜV'den randevu almakta ve ekspert kontrolüne götürmemiz gerekiyor. TÜV'e götürüyoruz ve kendileri de şaşırıyor. İlk defa böyle bir aracı muayene edeceklerini söylüyorlar.
Cengiz arkadaşımız ekspert bu tür araba, özellikle klasik arabaların değer konusunda. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü sigorta şirketi bu arabayı sigorta yaptırdığı zaman bunun değerini bilmek istiyor. Çünkü bu tür arabalar fazla piyasada olmadığı için herhangi bir kaza durumunda ona değer biçmek için. Şimdi Kemal ustamızla birlikte bir tura çıktılar. Arabanın nesi var nesi yok anlatacaklar. Geldikten sonra da ekspert değerini yapacağız.
TÜV belgemizi alıyoruz. Ralliye çıkmadan önce aracın biraz sürülmesi gerekiyor. Böylelikle parçaların ısınması ve uyumu kontrol edilebiliyor. Ve bugün Triumph Spitfire ilk defa en uzun yoluna çıkacak. Yaklaşık 580 kilometrelik bir yol yapacağız. Bunu başarırsa bu iş olmuştur. İşte yoldayız. Şimdilik bir sorun görünmüyor. Ortalama 90-100 kilometre arasında bir hızla gidiyoruz. Rally'nin start alacağı Fransa'nın Strasbourg kentine doğru yola çıkıyoruz.
Strasbourg'a vardığımızda Triumph herkesin ilgi odağı oluyor. Muhteşem. Tabii ki mutluluk ve gururla izliyoruz tüm olup biteni. Ve işte start verildi. Yoldayız. 4 günlük bir yolculuktan sonra başarılı bir şekilde Kapıkule'ye varıyoruz. Hepimiz duygusal anlar yaşıyoruz. Kendi topraklarımızda böyle bir arabayla dolaşmak büyük bir zevk.
Evet, sayın seyirciler, birazdan bu Triumph'un hikayesiyle ilgili iki değerli arkadaşımıza bağlanacağız. Kendileri bu Triumph'u iki defa Doğu Batı Dostluk Rallisi'nde kullandılar, sürdüler. Onların Triumph'la ilgili çok büyük maceraları var. Gelin bu maceraları kendilerinden dinleyelim. İkiniz de ralliye katıldınız ve Triumph'u kullandınız. Triumph'la ilgili düşünceleriniz ve nasıl bir araç? Faruk'cum senden başlayalım.
Evet, yani Triumph gerçekten çok özel bir araba. Bizim yıllardır organize edilmesine destek olduğumuz Batı Doğu rallisinde aslında bir inci fonksiyonu var. Çünkü Triumph gerçekten diğer araçlarla karşılaştırıldığı zaman herkesin ilgisini çeken bir araç. Ben de Triumph'ı 2018 ve 2019 rallilerinde kullandım. 2018'de aşağı yukarı 6500 kilometre yaptım bu araçla. 2019 yılında da Ankara'dan Samsun'a gittik. Dolayısıyla bir kere Triumph'ı sürmek çok büyük bir zevk. Az önce de söylemiştim, ben arabayla bütünleşmeyi çok seviyorum. Arabaya oturduğum zaman, sürdüğüm zaman sanki arabanın bir tamamlayıcı parçası gibi hissetmek istiyorum. Triumph bana bu zevki veren bir araç.
Kemal abi, siz otomotiv sektöründen geliyorsunuz. Triumph'ı kullanmak hem teknik anlamda hem de kullanırken o kadar çok arabanın içerisindeyiz. Nasıl bir duygu? Yani bu kadar özel bir, sizin için özel bir araba mı?
Evet tabii. Şimdi Triumph'a baktığınız zaman kullandığımız bu araç bizim Doğu Batı Dostluk Rallisi'nde kullandığımız araç 46 yaşında bir araç. İki kişilik kabriyo bir araç. Bir kere bu kabriyo aracın demin bahsettik ya hani özgürlük, sosyalleşme. O araçla yolda giderken bile sosyalleşme imkanı buluyorsunuz. Çünkü çok özel bir araç. Çok aşağı yukarı yerden tahmin ediyorum ki 20 santim yüksekte oturuyorsunuz. Yerden 20 santim, asfalttan 20 santim, 25 santim yüksekte oturuyorsunuz. Ve gerçekten yolda da geçen sizle birlikte seyahat eden bütün araçlarla da bir sosyalleşme imkanınız oluyor. Çünkü çok dikkat çekiyor.
Zaten 2019'da Faruk Kaymakçı ile siz beraber İstanbul'dan belli bir etap gittiniz. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de geçtiniz.
Evet.
Aslında güzel bir duyguydu. Biz onu biraz bayağı çektik kameraya falan da.
Evet, zaten benim için Sayın Bakanımla birlikte aynı araçta, o sevdiğim çok güzel bir araçta birlikte seyahat etmenin ayrı özel bir değeri var. Bunun yanı sıra tabii İstanbul bana sorarsanız dünyanın en güzel şehri. Daha güzel bir şehir, dünyada daha güzel bir şehir olduğuna inanmıyorum ben. Ve o şehrin incisi gerdanlığı 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden birlikte geçtik. Üstü açık kabriyo bir araçla geçtik. Etrafı seyrederek ve dediğim gibi o anda o anı yaşayan sevgili İstanbullularla birlikte de sosyalleşerek geçtik. Dolayısıyla çok güzel, çok keyifli bir hatıraydı benim için.
Yani ben Triumph'a teşekkür ediyorum. Türkiye'nin AB üyelik sürecine de katılmış olduğu bu Batı Doğu Rallisi'nde, Doğu Batı Rallisi'nde önemli katkılarda bulundu. Türkiye'nin Avrupa kimliğini ortaya koydu. Ben bu vesileyle 9 Mayıs Avrupa Günümüzü de kutluyorum. Hem tüm Türk vatandaşlarının hem diğer Avrupa vatandaşlarının Avrupa Günü kutlu olsun.
Mercedes markası otomobilleriyle olduğu kadar ticari araçlarıyla da tarihe damgasını vurmuştur. Bunların içinde ülkemizde de üretilmiş olan Mercedes O302 otobüsün Türkiye ve Türkler için ayrı bir yeri vardır.
Dieser Bus hier ist nicht hier in Stuttgart gebaut worden, das werdet ihr nicht glauben, der ist in der Türkei gebaut worden. Und zwar hat Mercedes für den türkischen Markt Mercedes-Busse gebaut in Istanbul.
Und wahrscheinlich sind deine Eltern mit den Bussen von Samsun, wo du geboren bist, wo dein Vater geboren ist, nach Istanbul gefahren zum Einkauf.
Diese Busreihe Omnibus, das O steht für Omnibus und das 303 für die Serie. Das Fahrzeug ist in Deutschland 1974 erstmals vorgestellt worden und zwar in 6 unterschiedlichen Längen, 3 unterschiedlichen Höhen. Das heißt sowohl als Stadtbus, als Überlandbus und als Reisebus.
Otomarsan markasının 60'lı yılların sonunda ülkemize getirdiği bu otobüs, uzun yol otobüs kavramının yarattığı bir devrim olarak ortaya çıkmıştı. Efsane sesi, kendine özgü hüzünlü bakışları ve konforuyla yolculuklarda halkımızın büyük sevgisini kazanmıştır. 1960'larda gerçekleşen Türkiye'den Almanya'ya işçi göçü sonucunda Mercedes fabrikasında çalışmaya başlayan Türk işçilerinin buradaki araçlarda izleri olduğunu bilmekse enteresan bir duygu. Bugün o zamanki kuşağın yeni jenerasyonları hala burada işçisinden mühendisine kadar farklı dallarda hizmet vermeye devam ediyor. Suat Güzey, 1990 yılında Ankara'da özel bir radyoda sunduğu Sabah Kuşağı ve haftalık şovuyla başlayan yayın hayatını, 1997 yılında dönemin tek müzik kanalı Genç TV'de program sunmaya başlayarak ekranlara taşır. Kariyerine seslendirme ve sunuculukla devam eden Suat Güzey, bunların yanı sıra çeşitli televizyon kanallarında yayınlanan diziler ve sinema filmlerinde ana rollerle birlikte birçok yardımcı rolde yer alır.
<laughs> Bütün mahalle. Yakın o zaman bütün mahalleyi. Bu işte ilgisi olan kimsenin oradan sağ çıkmasını istemiyorum.
Efendim?
Efendin diyor ki büyük sorunlar büyük çözümler gerektirir. Bu işte ilgisi olan kimse o mahalleden sağ çıkmayacak.
Tiyatro Kedi, Epizot Görsel Sanatlar, İstanbul Temaşa gibi özel tiyatrolar bünyesinde gerçekleştirilen çeşitli oyunlarda performansıyla dikkatleri çeken yakışıklı ve karizmatik oyuncu, son 2 yıldır sürdürdüğü müzikli kabare deneyimiyle başarılarına her yeni gün yeni birini eklemektedir.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil.
Şüphe yok buna.
Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil.
Muhteşem diksiyonu ve eğlenceli sunumlarıyla organizasyonlarda adeta bağımlılık yapmaktadır. Ayrıca 2019 yılında yazdığı Skoz, Sen Kim Olduğunu Zannediyorsun adlı kitabıyla da yazarlık kimliğiyle karşımıza çıkar.
Kitabın konusu kadın erkek ilişkileri. Benim bir beraberliğim yok.
Bütün bu renkli özelliklerinin yanında en büyük tutkularından biri de motosiklettir. Aynı zamanda iyi bir motosiklet sürücüsü olan Suat Güzey, bizlere İstanbul trafiğinde bir motosiklet sürücüsü olmanın iyi ve kötü yanlarını anlattı.
Motosiklet bir tutku aslında. Yani ben ve benim gibi motosiklet kullananlar için motosiklet sadece bir ulaşım aracı değil, aslında bir yaşam tarzı. Her şeyiniz oluyor. Ona sadece bir yerden bir yere gitmek için binmiyorsunuz. O yaşamınızda yeni bir açı kazandırıyor ve yeni bir bakış kazandırıyor ve artık bir parçanız haline geliyor hakikaten. Düşündüğünüz şeyler, yapabildiğiniz şeyler, hayal kurarken ki sınırlarınız genişliyor. Ve hakikaten başka bir yaşam tarzına geçiş yapıyorsunuz motosikletle. Ve düşünülenin ya da zannedilenin aksine motosiklet bir isyanı, bir asiliği ya da buna benzer bir takım şeyleri sembolize etmiyor aslında. Motosiklet eğer neyi sembolize ediyor derseniz galiba en doğru cevap özgürlük olacaktır. Galiba 95 yılıydı ilk motorumu aldığım. O zamandan beri kullanıyorum aslında. Bir scooterla başladım. Başlarken böyle bir noktaya geleceğimi, yani benim için bir yaşam tarzı olacağını hakikaten bilmiyordum. Gerçekten sadece bir ulaşım aracıydı benim için ilk motorumu aldığımda. Sonra baktım ki bir ulaşım aracı olmanın çok ötesinde bir şey veriyor. Artık yapmaya üşendiğim şeyleri yapmak ister oldum. Gitmeye üşendiğim yerlere gitmek ister oldum. Hatta kendime ekstradan gitmek için, yani yol yapmak için bahaneler ürettiğimi gördüm. O zaman anladım ki bu sadece sizi bir yerden bir yere götüren bir araç değil. Yüzünde rüzgarı hissetmek başka bir özgürlük duygusu veriyor. İşte 95 yılından beri iki tekerleğin üzerindeyim. Bayağı bir 1000 kilometre yaptım. Özellikle uzun yol yapmayı çok seviyorum. İşte bir süre scooter'a bindikten sonra büyüttüm. Şimdi böyle bir arkadaşım var, yol arkadaşım var ve her yere onunla gidiyorum. Özellikle de uzun yol yapmayı çok seviyorum.
Gittikçe daha fazla bu farkındalık söz konusu. Motora, motor kullanmaya, motosikletli bir hayata daha çok talep var. Ama bu konuda ne yazık ki yeteri kadar bilinç yok. O yüzden sizin vesilenizle buradan seslenmek isterim ki bu konuda eğitim çok önemli. Yani eğitim almadan bir motor kursuna ya da bir profesyonel bir hocadan motor kullanmak konusunda eğitim almadan böyle bir şeye girişmesinler. Öncelikle bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ki motosiklet için ayrı bir ehliyet gerekiyor. A2 sınıfı dediğimiz ehliyetle motosiklet kullanabiliyorsunuz. Bunun için de yine sürücü kurslarında ehliyet için, motosiklet ehliyeti için açılmış ayrı sınıflar var. Bu kurslara gidiyorsunuz ve bu kursun sonunda yine hem yazılı hem de uygulamalı sınava giriyorsunuz. Eğer bir araç ehliyetiniz varsa, yani otomobil ehliyetiniz varsa yazılı sınava girmeniz gerekmiyor. Sadece direksiyon sınavına, uygulamalı sınava giriyorsunuz. Ama ilk defa ehliyet alacaksanız ve bu motosiklet ehliyeti olacaksa mutlaka her iki sınava da girmeniz gerekiyor. Türkiye'de motosiklet kullanmak aslında bir başlık. Çünkü Avrupa ülkeleriyle kıyasladığınız zaman ya da işte dünyanın birçok yeriyle kıyasladığınız zaman Türkiye'de motor kullanmak daha riskli, aslında daha zor. Bu bir gerçek. Bunun da nedeni yeteri kadar motosiklet sürücülerinin farkında olunmaması diye düşünüyorum. Araç sürücülerinin, yani otomobil sürücülerinin motor sürücülerine çok fazla dikkat etmesi gerekiyor. Gerçi şu da bir gerçek. Aslında motosiklet kullananların çoğalmasıyla son 6-7 yıldan bu yana ister istemez bir farkındalık oluştu. Ama bu hala yeterli değil. Çünkü motosiklet sürücülerine hala yeteri kadar ciddi bir gözle bakılmıyor, yeteri kadar önem verilmiyor. Bu da kazaların ne yazık ki artması anlamına geliyor. Bu farkındalığın biraz daha gelişmesi lazım. Önemli buradan duyurmak istiyorum. Bunun dışında motosiklet özgürlüktür, motosiklet hayattır. Yolunuz hep açık olsun, kazasız belasız diyorum.
Mercedes-Benz'in sunduğu Autorite programı reklamlardan sonra devam edecek.